FIFA ve Türkiye Futbol Federasyonu işbirliğiyle yedi ilde düzenlenen Grassroots Şenliği'nin Gaziantep ayağı başladı. Şenliklere katılan A Milli Takım Teknik Direktörü Abdullah Avcı çocukların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Sabah saatlerinde Gaziantep'e gelen A Milli Takım Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. P T T birinci Lig'de mücadele eden Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Başkanı Ünsal Göksen'le görüşen Avcı, daha sonra FIFA işbirliğiyle Gaziantep Üniversitesi'nde başlayan şenliklere katıldı. Kentteki otuz altı okulun katıldığı şenliklerde öğrenciler maç yapıp eğlendi. Eğitmenler tarafından çeşitli tekniklerin öğretildiği şenliklere katılan öğrencileri ziyaret eden Avcı, miniklerin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Mini futbol, voleybol ve basketbol müsabakalarının yer aldığı şenliklerin Nisan ayı sonuna kadar süreceği bildirildi.